Ben bu yirmi yıldır bu işi yapıyorum abi. Küçükten ilkokulu bitirdim. Ankara'ya geldim, bu işe başladım. Sonra kendi yerimi açtım. Kendi yerime çalış, kendi yerimi çalıştırıyorum. Çöp şiş, ekmek arası çöp şiş abicim. Süt danasından. Süt danasından ekmek arası çöp şiş. Bizim etlerimizde herhangi bir sos, hiçbir şey yok. Etlerimiz benim böyle. Süt danası pes pembe olur etlerimiz şöyle. Etlerimiz pembedir. Yani sos, herhangi bir sos bir şey ama ince ince doğruyoruz. Ee, böbrek yağında ocakta pişiriyoruz. Birazdan gö gösteririm ben size. Böbrek yağında pişiriyoruz. Pamuk gibi etlerimizdir bizim. Vallahi günlük e, bin bin beş yüz şiş gidiyor böyle. bin bin beş yüz şişler böyle gidiyor. Böyle takıyoruz bunları şöyle. Kazan Kızılcahamam'dan geliyor. Özellikle kazandan alıyorum. Kendi kasabımda taze taze süt danası kesilip ha şöyle şişlere takıyoruz ince ince. İsteyene yağlı, isteyene yağsız. Etlerimiz pamuk gibi. Herhangi bir sos ve marina kesinlikle yetmiyor. Etlerimiz şöyle. İşte takıyoruz böyle ince ince küçük küçük. Kesinlikle marina etmiyoruz. Ha, gördüğünüz gibi her şey gördüğünüz gibi. Etlerimiz de aynı. Her şey gördüğünüz gibi. Böyle takıyoruz. Böbrek yağında pişiriyoruz. Şöyle. Böbrek yağlarımızı atıyoruz böyle. Heh, böbrek yağı. Etlerimiz de şöyle.
Biberleri közledik.
Biz biberlerimizi közledik şöyle gördüğün gibi. Biberlerimizi közledik. Yani ekmeğimizi görüyorsun. Nar gibi yağda, böbrek yağında kızartıp etin üzerine basıp güzel bir etin suyunu alıyoruz.
Şöyle. Yeşil soğan, domates biber atıyoruz. Şöyle.
Bir dakika şöyle yavaş yavaş. Koyalım.
Finalimiz bu.
Finalimiz oluyor ya.
Evet.
Bir daha onu soslarını da çekelim.
Ankara İskitler meşhur çöp şişçi. Memur senin tam karşısındayız abi. Ankara İskitler'deyiz. yüz yirmi T L böyle beş şiş atıyorum ekmek arasına. Ee, soğan, domates, biber böyle gördüğünüz gibi yüz yirmi T L. Şimdi dışarıdan geliyor insan, istikram üzere geliyor insanlar sadece. Ben biz yani sanayi bölgesinden geliyoruz. Çukurambar, Çankaya, Emek, yani o civarlardan geliyorlar. Afiyet olsun. Yani yemeğimizi tatmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli ve e, güzeldir. Süt danası kullanıyorum zaten gördüğünüz gibi pamuk gibi etlerimiz, denemenizi tavsiye ederim. Evet, tam bir sanayi lezzeti. Şöyle buyurun abi, afiyet olsun.